Şu anda bakayım ya ne zamana geliyor onu.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Evet, iyiyiz Allah.
Oldu. Mekan da çok güzel.
Valimize özel teşekkür ediyoruz.
Ama Edirne'de olmalıydı. Yani evet. Edirne'de olmayacaksınız da değil mi?
Nerede olacaksınız?
Yani nerede olacaksınız değil mi?
Ankara'da ofisimiz.
Aslında soruyu sorarken yurt dışı temsilcisimiz Osmanlı'yı bilerek soruyor.
Temsilcimiz yok işte.
Edirne'yi ben size anlatacak değilim. Şu an çok güzel bir mekandayız. Üç Şerefeli Camii'nin burada gölgesindeyiz. Dış avlusundayız bile diyebiliriz. Onun manevi iklimindeyiz. Osmanlı'ya başkentlik yapmış Fatih Sultan Mehmet Han'ın Fatih ünvanını almadan evvel hem yetiştiği hem dualarla İstanbul'a fethi için uğurlandığı büyük bir şehirdeyiz. Çok dar bir alanda olağanüstü mimari eserlerin olduğu bir şehirdeyiz. Tabii böyle bir şehirde olmak bizim için de bir sorumluluk aynı zamanda. Yani YTB ofisi açmanın getirmiş olduğu sorumluluğun da farkındayız. Bu kapsamda biz de inşallah bugüne kadar yaptığımız çalışmaları burada daha da bereketlendirme niyetindeyiz.
Bazı hayırlı işlerde gecikmek doğru olmaz dedik biz. Burası daha önceki valilerimiz döneminde onarılmış, güzel restorasyonu yapılmış bir yerdi. Bu amaçla kullanılmasının şehre çok daha büyük katkı sağlayacağını, bu gönül coğrafyamıza, Balkan coğrafyasına çok daha büyük katkı sağlayacağını değerlendirdik. Başkanımıza teklif ettik. Onlar da hakikaten çok hızlı bir çalışma yaptılar. Bugün de burada bu açılış münasebetiyle bir araya gelme fırsatını hep birlikte yakalamış olduk.